Harun merhaba.
Merhaba İlker.
Davalık program yeniden karşımızda.
Adını değiştiriyoruz değil mi?
Kelle.
Kelle yolları haritası yapalım.
Bugünkü konumuz kahve.
Kahvenin karşısına da bir dengeleyici lazım. O yüzden ringe kahveyi tek başına çıkarmayalım, İçkilere bakalım diye uygarlığın iki ucunda yer alan psikoaktif maddeler üzerine <laughs> biraz konuşalım istedim.
Aman Allah. Yalnız hocam ben Türkiye'deyim biliyorsun, beni alırlar.
<laughs> Abi psikoaktif derken kahve.
Yanlış anlaşılmasın.
Kahve ve içki de psikoaktif madde. Psikoaktif madde şu aslında. Beynin çalışmasını etkileyen, ruh durumunu etkileyen, duyguları ve düşünceleri etkileyen uyarıcı ya da uyuşturucu maddelerin tümü. Kahve de bunların arasına giriyor. Kabul etsek de etmesek de. Hatta kimileri yeryüzündeki en geniş, en büyük yasal uyuşturucu.
Uyarıcı aslında değil mi?
İlaç, bir tür madde.
Madde bağımlısı.
Madde bağımlısın. Ben de işin doğrusu on sekiz yaşını geçtikten sonra kahveyle ve ilk olarak birayla tanışarak buna adım atmış oldum ve otuz yıl geçmesine rağmen aradan bu iki maddeden kurtulamadım. Yani işin doğrusu ben şu noktadayım. Kahve içmeden ay ben ayılamıyorum, ay ben kendime gelemiyorum.
Kahve içmeden kendime gelemiyorum.
<laughs> Sen kahve sevmiyorsun.
<laughs> Hiç sevmem.
Sabahları içiyor musun bu arada kahve?
Ya mecburen içiyoruz.
Neden mecburen?
Bir şey içmek gerekiyor. E, çay daha zor. Kahve makinesi aldık ofise. Yani pro bir şey aldık. Onunla böyle eğleniyoruz.
Makinesi varsa içmemiz lazım. <laughs> Kahveyle ay kendime gelemiyorum aslında yeni bir icat. Çünkü biz çocukluğumuzda böyle kahveyle büyümüş bir nesil değiliz. Biz abi çaycı bir kültürün çocuklarıyız aslında. Hala da öyledir. Çay içilir abi yani. Tabii şimdi Z kuşağına belki biraz tuhaf gelecektir ama Türk kahvesi olarak seremoni değeri vardı. Misafir gelince ikram edilen seremoni değeri vardı. Daha sonra tabii ki Özal sayesinde sağ olsun neoliberal politikalarla, marka adı vermeyelim, hazır kahve denilen muhteşem lezzetle tanıştık.
Instant coffee.
Ve ondan sonra tabii ki mesela Türkiye ilk büyük kahve zinciri iki bin üçte giriyor. Şu anda beş yüzün üzerinde şubesi var. Çok ciddi bir şekilde tutuldu. Kahve ile ilgili senin yaşadığın sorunun da temeli şu. Ya bu kadar acı ve buruk ve gereksiz bir tat niye içilir? <laughs>
Ben aynı şeyi tütün için de düşünüyorum. Mesela tütün de bana çok kötü geliyor ama bir takım insanlar seviyor.
Ya tütün de kötü. Aslında şaraba ya da biraya baktığında onlar da içilecek şeyler değil. Ya burada nörobilimciler aslında şunu söylüyorlar. Üç temel neden var. Birincisi tat. Tat dediğimiz duyuyla aldığımız hali. O duyuyla aldığımız hali berbat hepsinin. İkincisi lezzet. Lezzet daha karmaşık bir yapı. İşin içine kokunun da girdiği, diğer özelliklerinin de. Üçüncüsü ise deneyim. Şimdi deneyim başka bir şeye dönüşüyor. Acı ve tatsız ve kötü bir yiyecek ya da içecek eğer bizim beynimizde bir ödül mekanizmasını harekete geçiriyorsa doğal olarak biz o deneyimi tekrar etmek istiyoruz. Şimdi kahveyle ilgili tabii kendime gelemiyorum, ayılamıyorum meselesiyle ilgili aslında çok büyük bir numara var, trik var. O da şu: kahve dediğin iki üç kalorilik bir içecek. Aslında bir enerji vermesi, tam şekerli alıyorsan belki biraz enerji veriyordur ama onun dışında sade halinde enerji vermesinin olanağı yok. E, kahvenin yaptığı gün içerisinde yorulduğumuzda salgıladığımız adenozin denilen bir maddenin reseptörlerinin kafein tarafından tıkanması. Bu tıkanınca doğal olarak adenozin bağlanamıyor ve aslında o yorgunluk ve uyku durumu ve dinlenmeye geçme halimizi engelliyoruz. Kısacası değirmenin suyu aslında değirmenin kendisinden geliyor. Etimolojisine Baktığımızda kökeni Arapça fakat çeşitli rivayetler var. Bulunduğu bölgeden geldiğine dair en ikna edici etimolojik aslında açıklama iştah kesen anlamında geldiği ve bir tür şaraptan türediği. Orta Çağ Arap linguistleri de bu şekilde söylüyor. Kelimenin kökeninin ise İbranice ve Aramice'de koyu şey anlamına geldiği ifade ediliyor. İlk karşılaşılması şimdi bize kahveyle ilgili tabii ki anlatılan hikaye aslında Osmanlı ile beraber çıktığı, yükseldiğidir. Fakat ilk anlatılan hikaye bunların çekirdeklerine Arapçada bün deniyor. Bün ya da bunkum adıyla ilk başta aslında dokuzuncu yüzyılda Muhammed Razi, onuncu yüzyılda da İbn Sina'nın andığı. Bunlar tabii kahveyi övüyorlar. Genel olarak hani sıcak kahvenin mideye iyi geldiği, insanın cildini temizlediğini, bedenine kuvvet verdiğini falan anlatıyorlar. Arkasından yayılması aslında bin beş yüzlerde Mekke oluyor. Arkasından İstanbul'a geliyor. Geldikten sonra da yayılıyor. Bunda nedeni Ralph Hattox'un kitabında bahsettiği bir şey. Şunu söylüyor. Müslümanlarda alkol yasak olduğu için meyhane gibi buluşma noktaları yoktu. Onun dışında hani belki camiye gider, pazara gider ama kamusal alan olabilecek bir alan, buluşma alanı yoktu. Ve kahvehaneler diyor bu yeri doldurduğu için oldukça hızlı bir şekilde, kuvvetli, güçlü bir şekilde yayıldı. Aslında etimolojisinin bir tür şaraba gittiğini söylemiştik Arapçada. Enteresan bir şekilde kahve yayıldığında negatif görüşler ve yorumlar da alıyor Müslüman ulema tarafından ve ara ara yasaklanıyor. Yani bunda tabii artık kökenin kahveden gelmesi var, yoksa ne olduğu bilinmediği için bir uyuşturucu etkisinin olduğunu düşünmesi var falan diyebiliriz ama aslında temelinde çok basit bir politik neden yatıyor. Bu kahvehanelerin hemen çıkar çıkmaz tepkiyle yasaklanmasında o politik nedeni bilahare Avrupa'ya geldiğimizde de konuşuruz ama burada bir parantez açmak lazım. İslam'daki bu şey vurgusu, alkollü içeceklere olan vurgu biraz enteresan. Çünkü çok ironik bir şekilde alkolün kökeni de Arapçadan geliyor. Alkoldan geliyor.
Ha.
Aslında evet, göze sürülen sürme, antimon ve ya da kurşun sülfat denilen bir malzemeden, yani aslında kökeni oldukça kimyasal bir anlamı var. Bir iddia tabii ki hani sürme olmadan önce bazı işlemlerle bazı kimyasal maddelerin damıtıldığı ve bunun üzerinden de bunu Araplardan öğrenen Batılıların da alkol için bu ifadeyi kullandıkları yönünde. Ama İslam'dan önce de hani bu kadar tepkiye rağmen İslam'dan önce de Arapların bulundukları bölgede hurma, üzüm, bal, arpa ya da buğdaydan farklı türlü içecekler yapıyorlar ve hepsinde farklı isimleri var. Enteresan noktası şu, İslam deyince aslında aklımıza ilk gelecek şeylerden birisi onları diğer dinlerden ayırt eden özellik olarak alkol yasağıdır. Fakat İslam'da alkol yasağı birdenbire gelmiyor. Bununla ilgili dört tane ayet var. İlki Mekke'de geliyor. İlk ayetin söylediği şu: hurma ve üzüm gibi meyvelerden içki ve güzel rızıklar elde edersiniz. Şüphesiz bunda aklını kullanan insanlar için ibret vardır. İkinci ayet, sana içki ve kumarı soruyorlar. De ki onlarda büyük günah ve insanlar için bazı faydalar vardır. Fakat günahları faydalarından büyüktür. Üçüncü ayet, ey iman edenler, serhoş olduğunuz ve ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp olduğunuz zaman da eğer yolcu değilseniz gusledin Edinceye kadar namaza yaklaşmayın. Dördüncüsü artık ey iman edenler, içki, kumar, putlar ve kısmet çekilen falokları hep şeytan işinden birer pisliktire kadar gidiyor.
Giderek niye sertleşiyor?
Giderek sertleşmesinin <laughs> nedeni şu. Nüzul sırası denilen iniş sırasına baktığımızda ilk bahsettiğim ayet yetmişinci sıradaymış Mekke'de. İkincisi seksen yedinci sıradaki Bakara. Üçüncüsü doksan ikinci sıradaki Nisa suresi. Sonuncusu ise son sure olan Maide suresi yüz on dördüncü sırada. Buradaki temel mesele aslında alkolün başta yasak olmadığı. Fakat bir şekilde bazı arkadaşların ağızlarıyla içmeyi pek beceremedikleri için bir takım sorunlar yaratmaya başladıkları ve bu noktada aslında hani rivayet Hazreti Ömer'in ikide bir de gidip sorduğu yönünde ve o sordukça da gitgide yasağın arttığı yönünde.
Neyi soruyor?
Ya işte böyle alkollü bir takım arkadaşlar namaza geliyorlar, sorunlar <laughs> yaratıyorlar. Bunları ne yapacağız diyor. Bu alkole diyor bir açıklık getirelim alkol meselesine. Yoksa hani birdenbire daha ilk başta biz alkolü yasaklayan bir diniz diye gelmiyor. Zaten muhtemelen politik olarak da biraz sıkıntılı olurdu.
Hristiyanlıkta lebalep içiliyor bu meret yani.
E tabii şimdi Hristiyanlıkta ve Yahudilikte böyle bir yasak yok. Sadece
Hem yasak yok hem de sanki dini bir ayin gibi içiyorlar ya.
Doğru, dini ayin gibi içmeleri neden? Aslında bu işi biraz akıllıca işi Yahudiler yapıyorlar. Aslında ayinlerin içerisine dahil ediyorlar. Onun dışında içmek yasaklanmıyor. Fakat genelde de çok hoş gözle bakılmıyor. Ancak Hristiyanlıkta tabii olan şey şu. Hristiyanlıkta bir kutsama söz konusu. O kutsama da İsa'nın suyu, bildiğin sıradan suyu şaraba çevirmesi kutsaması. Ama onda da tabii ki yine komünyon ayinlerinde, ayinler boyunca ayinlerde kullanılan, dışarıda da yasaklanmayan fakat yine de serhoşluk aşırı derecede hoş karşılanan bir durum değil. Ha, bununla ilgili çok enteresan bir şey var. Özdeyişler Tana eski ahitten bir parça. Anne kral olan oğluna şu öğüdü veriyor. Şarap içmek krallara yakışmaz. İçince kuralları unutur ve mazlumun hakkını yer. Sert içkiyi çaresize, şarabı kalpleri kaygıyla dolu olanlara verin. Bırakın içsin ki yoksulluğunu unutsun ve sefaletini bir daha anmasın. Gayet aslında politik bir öğüt olarak vermiş. Fakat bir adım ileriye gidecek olursak İsa'nın aslında o suyu şaraba çevirmesinin mucize sayılmasının altında sadece mitolojik bir espri yok. Ciddi de bir tarihsel gerçek yatıyor. Şöyle ki on dokuzuncu yüzyıla gelene kadar aslında sular genel olarak güvenli içecekler değil. Yani Antik Yunan'dan beri suyun kaynaklardan alınması, derin kuyulardan alınmasının faydaları aktarılıyor. Özellikle Hipokrat falan da söylüyor bunu. Fakat onun dışında şehrin olduğu yerlerde içme suyu mikrop ve bakterilerle dolu. Doğal olarak şehirleşme arttıkça bu risk de artıyor ki bu eski zamanlardan beri var olan bir risk. Sadece bizim için önemli olan nokta kahvenin ortaya çıkışına bin beş yüz bin altı yüzlere geldiğimizde bu daha anlamlı hale geliyor. Çünkü on altıncı yüzyılda kahve Avrupa'ya tanıtıldığı sırada Avrupa'da aslında ciddi bir nüfus patlaması yaşanıyor. Mesela Londra'nın nüfusu bin beş yüzde elli bin, bin beş yüz ellide yüz bin, bin altı yüzde iki yüz bin, yüzyılda dört katına çıkmış, bin altı yüz ellide üç yüz elli bin ve bin yedi yüzde altı yüz bin. Şimdi böyle büyük bir organizasyonda, böyle büyük bir yerde, giderek artan yerde suyu nereden alıyorsun? Suyu sarnıçlardan alıyorsun ya da nehirlerden alıyorsun. Bu da temelde sağlıksız bir durum. Çünkü tifo, dizanteri ve ishal vesaire çok yaygın. Burada insanlar şunu keşfetmişler. İçki içtiğinde daha az hastalanıyorsun.
Ha, öyle bir şey mi var?
Tabii.
Aa, ilginç.
Bakteri ve mikropları barınmasına izin vermiyor. Aslında bu noktada baktığımızda belki hani İsa'nın bahsettiğimiz o mitolojik hikayesinin altında olan suyu şaraba çevirmesindeki kutsiyet ya da daha sonra ondan bin beş yüz yıl, bin altı yüz yıl sonra yaşayacağımız sorunlar biraz da bu gerçeğe dayanıyor.
Hı
Öyle ki o bin beş yüz ya da bin altı yüzlerde sabah kahvaltısında bira içiyorlar ya da sabah kahvaltısında şarap içiyorlar.
hı.
Yaşlı, kadın, çoluk, çocuk demeden gün boyunca muhakkak ve muhakkak hani aslında su yerine neredeyse bira ve şarapla gideriyorlar susuzluklarını.
Hı hı.
Bira ya da şarabın on bin yıllık bir tarihi var. Çin'den Hindistan'a, Mısır'a, Güney Amerika'ya kadar her yerde her toplum keşfediyor ve üretiliyor. Özellikle ayinlerde tüketiliyor, ilaç olarak tüketiliyor. Şenliklerde ve toplantılarda neşelenmek için tüketiliyor ve doğal olarak kimi zaman da gündelik hayatın parçası olarak tüketiliyor. Mesela Sümerler beş bin yıl önce işçilerine ödemeleri birayla yapıyorlar. Piramitlere yapan işçilere günlük dört ya da beş litre bira ödemesi yapılıyor. Ekmekten önce bira üretildiğini iddia edenler de var. Beer before bread diyorlar. Hatta delil olarak Göbekli Tepe'deki dev taş tekneleri gösteriyorlar. Orada da şu domestik edilmiş tahıllar aslanmamış buralarda. Ezilen tahıllar var fakat vahşi tahıllar ve aslında iddia edilen avcı ve toplayıcıların tarıma geçmeden içki üretmeye başladığı yönünde ki kökeninde aslında daha bin dokuz yüz ellilere kadar giden özellikle bu Çermo denilen bölgede bulunan Neolitik döneme ait kalıntılarla ilgili biraz da. Robert Dudley diye bir biyolog var. Biraz daha ileriye gidiyor. Çakırkeyf maymun hipotezini ortaya koyuyor. Onun da söylediği şu. Aslında diyor bugün içki olan düşkünlüğümüz ya da alkolizmin kökeninde çok eski evrimsel kazanımlarımız olabilir. Maymunlar doğal olarak yiyecek ararlarken ağaçta ağaçların en tepesine, en yukarılarında yer alan en olgunlaşmış meyveleri arıyorlar. Fakat bu olgunlaşmış meyvelerde kendiliğinden zaten alkol üretimi başlamış oluyor ve yaklaşık yüzde iki civarında bir e, etanol bulunuyor bunların içerisinde ve diyor ki büyük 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 atalarımız aslında bu meyveleri yiye yiye ki zaten onlar bu en iyi meyveleri yiyenler ayakta kaldı. Alkol bağımlılığı geliştirdiler <laughs> ve bunu da bize aktardılar ve bu yüzden biz de alkol tüketiyoruz ki yeni yapılan çalışmalarda aslında örümcek maymunun bir alkol alışkanlığının olduğu tespit edilmiş. Eskiden beri alkol tüketilmesinin, üretilmesini ve Avrupa'da özellikle on beşinci on altıncı yüzyılda çoluk çocuk demeden herkesin alkol içmesinin getirdiği yan etkilerden birisi millet biraz çakır keyif dolaşıyor. Ne oluyor? Kahvenin gelmesi şunu değiştiriyor. Osmanlı'ya dönecek olursak Osmanlı'yı ilk ziyaret eden Avrupalılar topraklarda Mısır'da daha ziyade insanların belli bir içecek içtiklerini görüyorlar. İlk başta Prospero Alpini denilen bir karakter var. Mısır'da Venedik Büyükelçisi'nin hekim olarak çalışıyor. Arkasından Pietro della Valle var. Arkasından Luigi Fernando Marsili var. Gelenler aslında Türklerin, Türk dedikleri aslında onların Müslümanları kastediyorlar. Bir içecek içtiğini söylüyorlar. Kahve denilen bir içecek içtiklerini, yedi sekiz saat sohbet ettiklerini, hatta Pietro della Valle yanında kavun çekirdeği yediklerini ki ben bunun kabak çekirdeği olduğunu tahmin ediyorum. Bunları aktarıyorlar. İlk aktarıcılar bunlar. Arkasından kahve İtalyanlar tarafından, İtalyan tüccarlar tarafından Avrupa'ya taşınıyor ve doğal olarak Müslüman içeceği olarak görülüyor ve kafir içeceği diye bir kuşkuyla bakılıyor yine. Ya bu konuda da otorite papalık. Papa sekizinci Clement'te hacılar diyor ben bunu denemeden karar veremem. Ona getiriyorlar kahvesini, tıngır tıngır kahvesini içiyor. Herkes heyecan içerisinde beklerken dönüp diyor ki şeytanın içeceği o kadar leziz ki bunu sadece kafirlerin keyfine bırakmak doğru olmaz. Onu vaftiz ederek şeytana madik atacağız. Şimdi gerçekten bunu mu gördü, tadını mı beğendi, yoksa bunda bir ekonomik çıkar mı gördü onu bilmiyorum. Ama bu onaydan sonra özellikle Katolik ülkelerde yaygınlaşıyor. Katolik ülkelerin yanı sıra tabii ki direkt Paris ve Londra'ya yayılıyor ve giderek alt tabakaya kadar iniyor. Burada kahvenin etkisini savunanlar, söyleyenler ki daha sonra zaten Püritenler tarafından da büyük uyandırıcı olarak adlandırılacak kahve. Gün boyunca biraz lay lay lom dolaşan insanlar bira ve şarabın yerine kahve içerek ayık hale gelmeye başlıyorlar. Çünkü o döneminde tabii ki Çin'de vesaire de biliniyor. Çünkü çay vesaire kullanımı var. Isıtılmış suyun mikropların bir kısmını öldürdüğüne dair bilgi var. Fakat bu Avrupa'da yok. Doğal olarak aslında burada yaşanan kahvenin katkısı Avrupa'yı ayıltması, kendine getirmesi.
Korkuyorum, kapitalizme bağlayacaksın galiba.
Kapitalizme bağlanacak.
<laughs>
Abi ama yani bak kendiliğinden bağlanıyor, kendiliğinden geliyor güzel güzel. Benim benim yapacağım bir şey yok. Belli bir kavram var. Yani disruptive innovation denilen.
Bozucu, yok edici gelişmeler.
Bozucu, yıkıcı, var olan düzeni yıkıcı bir takım yenilikler. Aslında coğrafi keşiflerle beraber gelen ya da başlayan, politik ekseni kaydıran, ekonomik yapıyı ve organizasyonu değiştiren bir takım öğeler. Sadece kahve değil, kahveyle beraber Çin'den gelen çay ya da yeni dünyadan diye tabir edilen yerden gelen işte kakao ya da diğer sebzeler ve meyveler doğal olarak oyunu değiştiriyor. Kapitalizmin gelişimine kaçınılmaz olarak bağlanıyor. Ama kapitalizmden önce nasıl kahve parçalayıcı yenilik rolünü üstlendi bir onu kısaca değinelim. İnsanlar kahve içmeye başlıyor.
Uyanıyorlar.
Ayılıyorlar, uyanıyorlar evet. Bunda da kalmıyor. Kahvehaneler toplumsal mekan olarak önemli buluşma yerlerine dönüyor. Tüccarlar bir yerde buluşuyor, sanatçılar bir yerde buluşuyor, bilim insanları başka bir yerde buluşuyor. Mesela gemi sektörünün buluşma noktası Lloyd's Cafe öyle bir noktaya geliyor ki dünyanın en büyük sigorta şirketlerinden birine dönüşüyor. Ya da bir kahve düşün işte mesela Telliers Coffee House'da Edmund Halley ile Isaac Newton oturmuş fizik konuşuyorlar. Nihayetinde bu Penny University denilen noktaya evriliyor. Nedir Penny University? Bir kahve bir penny ve sen bir penny'yi verip gidiyorsun ve orada gerçekten de aydın insanların konuşmalarını dinliyorsun ya da alandaki bilim insanlarının konuşmalarını dinliyorsun. Aslında sıradan insanların diyeyim, avamın eğitim Bir araya gelip buluşup bilgi öğrenebildikleri, sosyalleşebildikleri bir yere dönüşüyor.
Bir nevi üniversite.
Bir nevi üniversite, bir nevi Flu T V. Bu gelişim tabii ki Habermas'ın tabiriyle anlattığı şekilde kamusal alanın doğuşunu müjdeliyor. Yani kamuya açık yerde, kamuoyunun oluştuğu, herkese açık olan yerler ve herkesin görüşlerini aktarabildiği bir alana dönüşüyor kahvehaneler. Doğal olarak bu da aslında kahvenin ve kahveyle beraber gelen kahvehanelerin tiranların korkusuna dönüşmesi. Osmanlı'da çünkü çok yasaklanıyor. üçüncü Murat, birinci Ahmet, dördüncü Murat, bin altı yüz otuz üç yangınında, İstanbul yangınından kahvehaneleri sorumlu tutuyorlar, kapatıyorlar. Keza İngiltere'de işte bin altı yüz yetmiş beşte ikinci Charles buraları ayaklanma yeri olarak görüp kahvehaneleri yasaklıyor. Ara ara aslında İsveç, Prusya, Almanya gibi ülkelerde yasağa maruz kalıyor. Mesela Prusya'daki tabii çok ilginç vaka. O bin yedi yüz yetmiş yedide Prusya Kralı Büyük Frederick, ikinci Frederick kahveye şiddetle karşı çıkıyor. Diyor ki işte nerede kaldı bira içip savaşan atalarımız? Biz birayla büyüdük. Kahve belası yüzünden, tabii aslında işin nedeni şu. Aslında kahve belası yüzünden dışarıdan ithal ettikleri için hazinede para yok. Tonla parayı dışarıya vermek zorunda kalıyorlar. Ama kahveye karşı birayı savunan neredeyse nadir örneklerden biri. Tabii burada doğru bir yan daha var. O da kahve içen askerlerin bir daha savaş olursa savaşın zorluğuna karşı mücadele etmeyecekleri. Aslında doğru bir noktada var yani, böyle hafiften çakır keyif savaşa gittiğinde Allah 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 diye biraz daha kendini feda etme <laughs> ihtimalin yüksek. Kahve içtiğinde belki bir oturup düşünürsün, bir abi ben ne yapıyorum yani, ben niye ölüyorum ki? Fakat bu enteresan bir karakter. Kahveyi devlet tekeline alıyor. Kahve koklayıcıları diye bir grup yaratmış. dört yüz kişiden oluşan kaçak kahvenin girmesini ve kavrulmasını engellemek için bu vatandaşlar dört yüz asker şehirde dolaşıyor ve kahve kokluyorlar. Kahve kokusu alıyorlar. Kaçak kahve kavuruyorlar mı diye. Böyle bir çılgınlığa gelmişler. Fakat tabii ki tiranlar ne yaparsa yapsın devir değişmiş. Kahve bu noktada etken. Netice itibariyle Fransız İhtilali, hatta Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın da kahvehanelerde tasarlandığı söyleniyor.
Acaba kanabis için de mesela yüz yıl sonra aynı şey konuşulacak mı? Yani yasaklı ama şimdi yavaş yavaş kalkmaya başladı ya.
Ya kanabis bence her iktidarın aslında hoşuna gideceği bir psikoaktif türü.
Evet, ben de onu anlamıyorum. Yani herkesi sakinleştirecek bir şeyi niye istemiyorlar? İlginç.
<laughs> Kanabis övüyor gibi olmayalım ama tütün ve alkole göre zararları da daha az. Yani hem bağımlılık yapma şeyi hem de zararları da daha az. Fakat zaten bunların kanabisi falan yasaklanması aslında biraz yeni şey. Hani biliyorsun otuzlarda bile eroin ve kokain serbestti. İşin kapitalizme bağlanacak yanına <laughs> gelecek olursak da üretim araçları ve üretim modlarıyla da ilgili olan yanı biraz şu: kahveyi tarlada çalışıyorsan, orada burada çalışıyorsan, gün içerisinde bira içmek vesaire seni çok etkilemiyor. Fakat öyle bir zamanda geliyor ki makinayla çalışan işçilerin daha ayık olması lazım. Gece vardiyasında kalacak olan işçilerin daha ayık olması lazım. Protestan etiğiyle beraber zaten işler değişmeye başlamış. Bu noktada kahve buna çok doğru, çok doğru bir içki içecek olarak ortaya çıkıyor ki zaten o protestan etiği diyeceğimiz o püritenizmin kahveyi büyük Ayıltıcı olarak görmesi, içkiyi şeytanlaştırması ve mümkün olduğu kadar da evcilleştirmeye çalışmasının altında bu yatıyor. Zamanlama çok enteresan bir şekilde, alakasız bir şekilde manidar. Çünkü kahve Arabistan kökenli, yeni dünyadan gelmedi ama yeni bilimsel keşifler, daha üretken makineler, gece vardiyasının üretimi kesmemek, aynı zamanda tebaadan vatandaşa dönüşümü kolaylaştıran öğeler. Ama tabii endüstriyel iş gücü e, ayık olmalı. Bu yüzden de yeni ortaya çıkan burjuvazinin ve Fransız ihtilalinin diyeyim sonrasında bunların aparatus haline gelecek olan devletin de kahveye e, sıcak baktığını da düşünebiliriz. Çünkü kahve biraz da o noktada muteber, makbul vatandaş tanımını daha da doğruluyor. Ayık vatandaş. Çünkü zaten hani belli bir süre sonra o tiranlar yıkıldı, yeni bir devrim oldu, yeni bir düzen kuruldu. Ama tabii ki bu tamamen şey anlamında doğru değil. İçki tamamen bitti gitti, işçilerin hayatından hepsi otomatik makineye döndü, robota döndü anlamına gelmiyor. Engels'in bin sekiz yüz kırklarda İngiltere'deki işçiler, özellikle Manchester ve Liverpool'daki işçilere dair yaptığı gözlemler var. İşçilerin alkol tüketimini ciddi derecede sürdürdüklerini görüyoruz. Hatta Engels tabii ki bunu biraz işçilerin yaşadıkları sefil hayata karşı bir teselli aracı olarak görüyor. Yani alkol artık eğlence, delilik, ayin, sohbet aracının yanı sıra biraz da kaçış, teselli aracına dönüyor. Tabii bunda şöyle bir durum daha var. Yani kahve geldiğinde kahve geliyor, büyük ayıltıcı geliyor. Fakat nasıl böyle ev sahibi yeni şeyi bulur, yeni bir güvenlik önlemi bulduğunda hırsız da yeni bir yöntem bulur ya. O dönemlerde aslında eş zamanlı olarak distile içkiler de yayılmaya başlıyor. Distile içkilerin bulunuşu, kökeni çok daha eski aslında. Zaten parfümlerde vesaire on binlerce yıldır kullanılıyor. Fakat özellikle Araplar üzerinden alındığı söyleniyor ki hala hani alimbik derler, el imbik vesaire.
Distile derken seyircilerimizden bilmeyenler vardır. Viski, rakı gibi şeylerden bahsediyoruz.
Viski, rakı. <laughs> Şöyle anlatayım. Fermentasyon aslında olan şey şu, e, o bitkideki şekerin maya tarafından tüketilmesi, belli bir mantar türü tarafından tüketilmesi. Fakat o şeker bitince bunlar da ölüyor. Doğal olarak o içkinin alkol düzeyi o noktada takılı kalıyor. Şu günde diyeyim normal biranın yüzde beş civarındadır. Şarapların yüzde on, yüzde on üç arasında değişir. Bu noktada kalıyor. Fakat distilasyon bir şekilde içkiyi buharlaştırarak yoğunlaştırmayı sağlıyor ve belki yüzde seksene, yüzde doksana kadar bu yükseklikte şey üretilebiliyor. Distile içkinin tabii ki o noktada girmesi de aslında gayet modern hayata döneme uygun. Hani artık eş, arkadaş vesaire sohbetlerinin yanı sıra senin litrelerce, marketten litrelerce alabileceğin ve seni çok hızlı bir şekilde serhoş edebilecek ve tek başına içip serhoş edebilecek bir içki türünün ortaya çıkması netice itibariyle Engels de aslında işçi sınıfının bu mutsuzluğunun bu şekilde devam ettiğini ifade etmiş. Onun dışında başka bir kahveyle gelen ve diğer aslında yeni dünya içecekleriyle, yiyecekleriyle gelen başka bir yıkıcı durum da tıp alanında yaşanıyor. Kökeni çok aslında gayet eskiye dayanan, eski Mısır'a da Mezopotamya'ya dayanan bir humoral Patoloji anlayışı var. Yani dört sıvıya dayanan, four humors denilen şeye dayanan, o da insan bedeninin dört sıvıdan oluştuğu ve dört sıvının dengelenmesi gerektiği yönünde. Sen de şu safradan eksik, sen de şu safradan fazla, şunu kullan, bunu kullan. Yeni yiyecekler ve içecekler gelince de bunu kendi tablolarına uyduruyorlar. Kahve, özellikle kahve, çikolata ve çayı işte sıcak mıdır, soğuk mudur, kuru mudur, ıslak mıdır? Fakat belli noktada kafa karışıklığına uğratıyor. Özellikle işte kimisi diyor ki kahve aslında belli sıvıları kurutarak vücudu soğutuyor. Öteki diyor hayır, sıcaklık verdiği için ısıtıyor.
Tamamen uydurma metoduyla. <laughs>
E zaten işte bilimsel bakış açının yükselmesiyle zaten bu humoral patoloji, humorist patoloji zaten çöküşe geçecek. Ama yine bizim bu kahve bunun çarkına, tekerine çomak sokuyor. Bunu da şey yapıyor, değiştiriyor. Bir taraftan aslında kahve tüm dengeleri gerçekten de dünyada değiştiriyor. Hani merak edenler aslında daha işin kapitalist kısmına bakmak isteyenler Wallerstein ve Braudel'i okuyabilirler. Dünya sistemi içerisinde dağıldığını ve bunu değiştirdiğini, dönüştürdüğünü. Ama bizim açımızdan tekrar bakacak olursak da karşımıza çıkan şey şu. İnsanları ayıltan, ayağa kaldıran yepyeni bir içecekle karşılaşıyoruz. O zamana kadar çok bilinmeyen, dünyada olmayan. Limitless filmindeki aslında hapın yaptığı işi yapıyor. Daha iyi odaklanmamızı sağlıyor. Daha iyi görmemizi sağlıyor. Kahve transhuman'a giden yoldaki ilk içecek. Atılmış ilk adım.
Başlık atıldı böylece. <laughs>
<laughs> Şarap her zaman vardı, çok uzun süredir vardı. Direkt kullanmayı çok şey yaptığım bir ikilik değil ama maalesef bundan sonra biraz ikiliklere dönüyor iş. Apollon Dionysos ikiliğinden gidecek olursak.
Hah, Nevzat Hoca geldi diyecektim şimdi. <laughs>
Nerede? Dionysos duyguların düzensizliğin, kendinden geçmenin, coşkunun ve sarhoşluğun tanrısı. Aynı zamanda şarabın tanrısı. Aslında bunun içeceği her zaman vardı. Her zaman tüketiliyordu, kullanılıyordu. Bunun adına ayinler yapılıyordu, ritüeller yapılıyordu. Ki zaten içki de pek çok ritüelin temelinde kullanılması nedeni belli bir esrime yaratarak aslında tanrıyla bir şekilde iletişime geçme, tanrısal güçlerle iletişime geçme anlamı da var. Gerçekten de fizyolojik olarak yaptığı şeye bakarsak da aslında o prefrontal korteksine yaptığı şeye bakarsak aslında yaratıcılığı da arttırdığı söyleniyor. Öteki taraftan Apollon, güneşin tanrısı, ilerlemenin, uyumun, aklın, kontrolün, iyileşmenin, biraz da kehanetin. Bu tanrının bir içeceği yoktu. Karşısında böyle garibandı. Fakat kahveyle beraber aslında Apollon da kendi içeceğini buluyor. Yani Apollon da içeceksiz kalmıyor artık. Artık aklın da, o uyumun da fikrinde bir şey var. Nitekim Camille Paglia Apollon'u kortekse benzetiyor. Dionysos da limbik sisteme. Belli bir noktada aslında kahvenin gelişi korteksle limbik sistemin arasındaki oyunu biraz dengeliyor. Ya da belki uçurumu da derinleştiriyor olabilir. Bunu da düşünmek lazım.
Yani şunu mu diyorsun aslında, modern çağı mı başlatıyor diyorsun? İddialı bir şey bu. Yanlış mı anlıyorum?
Şimdi modern çağı tek başlatan olarak dersem şey, ama kahve bir marka olsaydı ve bin altı yüzlerde reklam olsaydı, Coca-Cola gibi olsaydı yani bin altı yüzlerde muhtemelen şöyle bir ilan gördük, yani kahve modernitenin içeceği.
Tabii yani. Ya da enjoy kahve. <laughs>
Ee, enjoy kahve, enjoy modernizm.
Gibi bir başlık görürdük aslında. O noktada Apollo'nun içeceğine dönmesi ya da modernizmin içeceğine dönmesinden bahsetmek, yoksa modernizmin başlattığından bahsedemem ama
Başlatmak derken modernizmle beraber gelen bir şey olarak görüyorsun galiba. Hı hı.
tabii ki tabii ki modernizme gelen, modernizme eş zamanlı olarak gelen fakat hani benim açıklayamayacağım şekilde Arabistan'da olmasına rağmen yüzyıllar boyunca bulunmasına rağmen, evet kimsenin çok takmamasına rağmen tam da Avrupa'nın ihtiyacı olduğu vakitte ortaya çıkması ve tam da coğrafi keşiflerle beraber gelen diğer içeceklerle beraber ortaya çıkması çok enteresan.
<laughs> Kimsenin. Peki bizim içtiğimiz kahve Türk kahvesi, Arap kahvesi değil mi aslında? Usulü değil mi?
Özünde Arap usulü. Şu anda değişti mi onu bilmiyorum ama kaynatarak içmek aslında bunun orijinali Arap ve Osmanlı'dan gelen bir özellik.
Onlar da içmiş, onu demek istiyorum. Yüzüne bakmamışlar dedin ya, onu diyorum.
Ha yok yok Araplar da içmiş ama sorun şu, bu kadar yaygınlaşmamış. Belki dedim ya, belki Osmanlı'nın böyle bir devletin, geniş çaplı bir devletin olması bir ağ görevi gördüğü için daha çabuk yayılmıştır.
Hı hı.
Ama hani iddia edilen, ya şunu biliyoruz. Şimdi dokuzuncu yüzyılda bulunduğu söyleniyor. Fakat abi yani insanlık tarihi yeni şeyler, yeni yiyecekler denemek için muhtemelen helak olan atalarımızla dolu. Yani şu günkü yediğimiz hangi yiyeceğin zehirli olduğu, hangisinin zehirli olmadığı, hangisinin nasıl yeneceği, nasıl işlemlerden geçeceği, bu çok karışık işlemler. Ve bu karışık işlemlerin aslında pek çoğu muhtemelen zaten binli yıllara kadar pek çok şekilde bulunmuştu. Bunun hiç açığa çıkmaması, dolanması çok enteresan. Bilmiyorum, belki sadece yabani olarak belli bir bölgede toplanmasının etkisi olabilir. Belki belirli bir de derviş dergahının içinde kalmasının etkisi olabilir. Ama nihayetinde Razi ya da bahsettiğimiz İbn Sina bunun üzerine konuşmuşlar.
Peki o zaman ne yapalım hocam? Kahve mi içelim yani?
Ben bu konuyla ilgili ne yapacağımızı bilmiyorum. Ben de bu konuyla ilgili ne yapılması gerektiğini aslında Flu T V izleyicilerine danışmak istiyorum. Şundan dolayı şimdi bugün dünyada bir milyar insan düzenli olarak her gün kahve içiyor. Her ne kadar kahve üretimi üçüncü dünya ülkelerinde olsa da, kahve kuşağı üçüncü dünya ülkelerini kapsa da. Fakat şöyle bir durum var. Ya mesela ben gündüz kahve içiyorum. Çünkü kahve içmek zorundayım. Ayılmak ve endüstriyel olmak için ve hayatımı devam ettirmek için. Geceleri ise gündüz yaptıklarımı unutmak için içki içiyorum. Şimdi işin doğrusu pek çok insanın da öyle ya da böyle, sağ olsun gerçi hükümetimiz kahve tüketiminde, içki tüketimini de azaltmaya için elinden geleni yapıyor ama normal insan olalım, transhüman olmayalım diye. Modern hayatta bu kahve ile alkol arasındaki ilişki ben biraz e, Doktor Jekyll, mister Hyde durumuna benzetiyorum. Ya bu Stevenson'ın romanında genelde id ile süperego arasındaki çatışma olarak okunur bu Doktor Jekyll, mister Hyde. Ki zaten genelde de böyle o Viktoryan dönemin stereotipine de e, çok uygun. O dönemin ahlak anlayışına ya da çatışmalarına da gündüz o gayet modern, endüstriyel seviyeli muhabbetler, beyler, hanımlar havada uçuşuyor. Fakat gece içimizde başka bir yeri serbest bırakma gerekli ya da zorunluluğu hissediyoruz. Şimdi ne gündüzleri sallamışım ya diye böyle bira içip dolaşacak cesaretimiz var. Ne de tamamen ayık olalım, tamamen ayık gidelim, alkol neymiş diyecek halimiz var. Ben bu durumda da pek çok insan olduğunu düşünüyorum.
Microdoses diye bir şey var, duydun mu bilmiyorum. Bir takım insanlar L S D falan gibi sert uyuşturucuları, hatta galiba eroinle de yapıyor olabilirler. İnanılmaz mikrodozlarda alıyorlar ve gün boyu bir çeşit high ama daha düşük high gibi bir şey yaşayıp böyle hayatını geçiren insanlar var. Mikrodoz diye araştırılırsa bulunabilir. Belki öyle bir şey olabilir. Mikro kafe.
Mikro uyku gibi.
Gibi, evet. O da var, evet.
Toparlıyor yani direkt.
Evet.
Enteresan da ona konu, konu hakkında bilgim yok. Biraz evcilleştirilmiş e, hali ama e, bizi ayakta tutacaksa.
Aslında galiba şeye yarıyor. Senin tam dediğin şeyin ortası yani. Hani günü high geçirmene ama işte o kadar da umursamamana, gece de belki biraz daha mutlu olmanı sağlıyor olabilir. Yani ikisinin tam arası gibi geliyor bana.
Yani hem kafam iyi oluyor hem de endüstriyel olarak tıkır tıkır çalışabiliyorum.
Çare mikrodozdur.
Çare çare mikrodozda kapitalistler yakında üretip damardan bassınlar. Ben ben alırım. Ben alırım. Ama işte temelde de e, dediğim gibi bu nevrotik ya da belki de benim biraz da psikotik bulduğum transhuman yapan ya da yapacak olan özellikleri daha iyi odaklanıyoruz. Daha iyi çözüyoruz ki zaten kahveyi bırakanların yaşadığı en büyük sıkıntılardan birisi, yoksunluk sendromunun en büyük sıkıntılarından birisi kafanın dağınıklığı, kafalarını toparlayamamak.
Ama bir, bir on günde geçiyor galiba.
Ya bırakan bir elemanın şeyleri vardı. Tam süresini bilmiyorum ama uzun süre zor yaşadıktan sonra daha sonra kurtarmış kendini kahveden. Fakat yine geri dönmüştü. Ufak ufak içiyordu. Asıl mesele işte burada dengeyi nasıl bulacağımızı ya da nasıl bir arayol bulacağımızı kararlaştırmak ya da tespit etmek. Doktor Jekyll'la mister Hyde'ı ya beraber yaşayacaklar, böyle yaşamaya devam edecekler ya da ikisini tek bir bedende, tek bir karakterde aynı anda bütünleştirmenin yolu. Belki senin dediğin mikrodozlar olabilir. Evcilleştirmenin yolu.
Peki hocam, bir geyikle kapatalım. Bir de seksle ilgili konotasyonları vardır biliyorsun. Bir kahve içelim mi adıyla bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Abi bir kahve içelim bir Türkler söylemiyor bildiğim kadarıyla.
<laughs> Evet, söylemiyor.
Araplar da Araplar da söylemiyordur. <laughs> İtalyanlar hiç söylemez. O Amerikan esprisi biraz. Amerikalı yazarın lafı vardı. Bizim kültürümüz diyor iki şeyin üzerine kurulu. Kahve ve benzin. İlkinin tadı genelde ikincisinin tadına benziyor. O derece kötü. O seksüel konotasyon şu olabilir. Uyumayalım bari gibi bir <laughs> seksüel konotasyon varsa da bu gece uyumayacağız.
Cem Yılmaz'ın dediği gibi uyudun mu'nun değişik bir şekli aslında. <laughs>
<laughs> Normalde ne beklersin ama normalde şunu beklersin. İçki ile daha relax olması, rahatlaması, bilmiyorum artık.
Harikaydı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum İlker.